Herkese merhaba. M S I'ın böyle bakıp bakıp akarak gideceğiniz bir notebook'unun daha incelemesinden karşınızdayım. Bu notebook'un enteresan bir özelliği var. Şimdi Katana diye geçiyor M S I'ın bu notebook'un modeli ama kopyamı çekeceğim. G T yetmiş altı on bir U D olanı bu. İki farklı model, e, daha var. Bazı özellikleri aynı ama ekran kartları değiştiği için aklınızda bulunsun, bu üç bin elli Ti'de olan model. Onun dışında iki tane daha farklı ekran kartı modeli var. M S I'nin bu modelinde önümüzde on nokta üç inçlik kocaman bir notebook bulunuyor. E, halinden bunu standart, e, bilgisayar çantalarını sığdırmayı bir defa aklınızdan çıkartın ama güzel kısmı ne? Büyük ekran. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlüğü var. I P S ekran var karşımızda. Bu da halinden sizin karşınıza gelecek olan görüntülerin gayet canlı ve, e, çok iyi olmasını zaten garantiliyor. üç bin elli Ti olduğu zaman tabii ki bunun işte, e, dengini düşünebilirsiniz eski nesilde ama, e, burada performans konusuna baktığımız zaman zaten üç D Mark testini şu anda karşınızda görüyorsunuz sonucunu. Bunun dışında biz bu notebook'la beraber Doom Eternal oynadık. Bir de G T A beş oynama imkanına sahip olduk. Her ikisinin de ayarlarını GeForce Experience'dan beraber yaptık. Onu size söyleyeyim. Çünkü artık hani eskisi gibi ince ayar yapmaktansa GeForce Experience'ı işi bırakıp keyfinize bakmak en güzeli. Zaten o sizin için en ideal, e, ölçüyü buluyor. Bu şekilde baktığımız zaman Doom Eternal ağır bir oyun, bunu biliyorum. O yüzden medium ayarlarda rahatlıkla performans alırken tabii ki G T A beş gibi veya işte, e, Counter Strike gibi hani biraz daha nispeten eski oyunlarda tabii ki full performans alma imkanına sahip olduk. Ve tabii ki bu oyunla olmazsa olmaz, e, Black Ops'umuzla oynayarak test etme imkanına, e, sahip olduk. Rahatlıkla yüksek ayarlarda Black Ops bu makinede oynayabilirsiniz. En çok sevdiğim özelliği üzerinde bin gigabaytlık bir M iki S S D bulunuyor. Makine yedi sekiz saniye içerisinde açılıyor ve bu performansını, e, cihazla yaptığınız tüm işlemlerde rahatlıkla ölçebiliyorsunuz. Üzerinde bir tane Type C var, e, çıkışlara baktığımız zaman. E, üç tane de U S B bulunuyor. Bunların iki tanesi üç nokta iki, bir tanesi iki nokta sıfır. Bu da şu anlama geliyor aslında. Hem rahatlıkla cep telefonunuzu şarj edebilir veya, e, aktarım yapabilir ve aynı zamanda, e, yüksek aktarım sağlayabilecek diğer portları kullanırken dört tane aslında U S B portuna sahip olmanın avantajını da yaşayabilirsiniz. Yani işte ekstra klavye, fare, ne bileyim belki ses kartı üzerinde olan bir kulaklık gibi şeyleri kullanma imkanlarına da bundan beraber sahipsiniz. Büyük bir notebook var ama kullanması rahat bir klavye var karşımızda. Nümerik klavye de üzerinde bulunuyor. Bu da başka bir güzelliği.
Alışması biraz zor olan kısmı touchpad'i. Touchpad'i biraz sert ve biraz zor kayıyor. Biraz bastırmanız gerekiyor. Çok süper hassas bir touchpad'i yok. Bunu size söyleyeyim. Ee, bir de oyunlarda turbo modu açtığınız zaman ki iyi bir soğutmasına sahip olmasına karşın eğer daha da yüklenmek isterseniz makineye, halinden bu makine ses yapıyor. Çok normal bir şey bu. Çünkü turbo mod dediğiniz zaman zaten otomatikman sistemi bir seviye yukarıya çıkartıyor ve halinden daha çok ısındığı için de daha çok soğutmaya ihtiyaç duyuyor. Turbo modun en büyük avantajı tabii ki ne olursa olsun cihazınızın belli bir serinlikte kalmasını sağlamak. Yani sizin e, grafik işlemcinizin sıcaklığını doksan derece civarında tutmak ve aynı şekilde e, işlemcinizde ki bunun üzerinde on birinci nesil bir işlemci var Intel'in, e, belli bir soğuklukta kalmasını sağlamak. O yüzden aslında ses çıkıyor dedim ama bu ses de katlanabilecek bir ses. E, iki kilogramın biraz daha üzerinde iki nokta altı kilogram civarında bir ağırlığı var. Beraberinde gelen şarj cihazı ise çok büyük değil. Benim adlandırdığım eski tuğla büyüklüğünde bir şarj cihazı yok yanında. Ama dediğim gibi bu büyük bir cihaz ve halinden büyük bir çantaya ihtiyacınız var ve ne olursa olsun ben buradayım e, diyecek bir ağırlığı çantanızda hissedebiliyorsunuz.
Cihazın iki buçuk saatlik pil ömrü var ama
Tabii ki bunu oyun oynayacaksanız eğer mutlaka şarjı takılı oynayacaksınız. Bunu hepimiz biliyoruz ama aklınızda bulunsun. E, cihazın arka kısmı plastik. Bu biraz ona hafiflik sağlıyor ama esnek bir plastik. Rahat olabilirsiniz bu konuda. E, yan tarafta bulunan çerçeve ise süper ince değil. Bu hani e, esnekliği ve dayanıklılığı bu cihazda bir yere getirmesini sağlamış M S I'nin. İyi bir görüntü arıyorsanız eğer, büyük bir çalışma alanı arıyorsanız ve iyi bir soğutma peşindeyseniz M S I'nin bu modeline gönül rahatlığından bakabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.